Dostlar, Açık Göz Tips kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. 11 Kasım gününden herkese merhaba. Arkadaşlar daha önce bir video çektik, paylaştık. Sanırım sesle alakalı bir problem oluşmuş. Bu yüzden o videoyu silip bir de bu şekilde video çekelim dedik. O problemi henüz halledemedim. Halledince tekrar videolarımızı yine yüz yüze çekeceğiz. Daha az önce paylaştığım videoda mesajlar aldım. Sesle alakalı problemler oluşmuş. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Bu yüzden videoyu silip bu şekilde paylaşacağım. Umarım sesle alakalı bu videoda da problem yaşamayız. Diyerek hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar. İlk maçımız Azerbaycan Lüksemburg. Bunu biraz kısa tutacağım. Bu mücadele için benim tercihim arkadaşlar 2-3 gol yönünde. Azerbaycan, İrlanda ve Sırbistan maçlarında izledik. Gol yemeye biraz müsait bir takım açıkçası. Lüksemburg'a da yer yer birçok maçta gol bahsi olarak yer vermiştik Lüksemburg'a. Bu mücadelede gol bulabilirler. Maç 1-1 veya 2-0 bir yere kayabileceğini düşünüyorum. Burada taraf bahsinden ziyade 2-3 gol tercihinde bulunacağım arkadaşlar. 2-3 gole açılan oran sanırım 1.79'du. Evet, 1.79. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Diğer maçımız Gürcistan İsveç mücadelesi. Şöyle hemen karşılaştırmalarını da göstereyim. Yani grup lideri bu maçta galip gelip yerini sağlama almak isteyecektir İsveç. Grubun en zayıf halkasıyla oynuyorlar. Ben açıkçası bu maçtan sürpriz beklemiyorum. Direkt İsveç galibiyeti den yanayım. Tercihim maç sonu 2 yönünde. Oran 1.33. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Rusya Güney Kıbrıs mücadelesi arkadaşlar. Şöyle hemen açalım. Rusya ofansif hattı iyi bir takım. Euro 2020 mücadelesinde de izledik. Hatta defansif bazı problemleri vardı ki oynadığı sonraki mücadelelerde bunları da takım içinde boş alanları kapatarak hallettiklerini gördük. Yani defans kurgusunu da iyileştirmiş bir Rusya var. Bu mücadelede arkadaşlar Rusya'ya açılan oran çok komik bir oran. 1.08 gibi bir oran. Ben burada handikap 1 tercihinde bulunacağım. Rusya farklı kazanacaktır. Handikap 1'e açılan oran 1.39. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yunanistan İspanya mücadelesiyle devam ediyoruz.
İspanya önceki karşılaşmalarını da izledik arkadaşlar. İspanya'nın önceki mücadelelerini. O eski İspanya'yı izletmedi hiçbir maçında bizlere. Yani ben bu mücadelede uzun lafın kısası Yunanistan'ın gol bulabileceğini düşünüyorum İspanya'ya karşı. Hatta burada İspanya galibiyetini de öneremeyeceğim. Oynadığı futboldan dolayı. Ha galip gelebilir, bir şey diyemem ama ben burada Yunanistan'ın golünü değerlendirmek istiyorum. Tercihim karşılıklı gol var yönünde ki karşılıklı gol var açılan oran gayet de güzel bir oranda arkadaşlar. 2.03 gibi bir oran. Bu mücadele 1-1 veya 2-1 İspanya'ya da kayabilir. Burada alternatif olarak aslında 2-3 gol tercihinde de bulunabilir. 2-3 gole açılan oran da gayet yüksekti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle ona da bir bakalım. 2-3 gole açılan oran 1.78 arkadaşlar. Benim burada ana tercihim karşılıklı gol var şeklinde ki 2.03 gibi yüksek bir oranı var. Alternatif olarak da 2-3 gol tercihine de gidebiliriz. Diğer maçımız Slovakya Slovenya mücadelesi. Grupta 10 puanı olan iki takımın mücadelesi. Şöyle puan durumunu da göstereyim. Ben bu mücadelenin uzun süre böyle 0-0 gibi başa baş dişe diş geçebileceğini düşünüyorum. Burada benim idealden tercihim, ideal olarak tercihim 2.5 gol altı yönündeki golü atanın üzerine yatmaya çalışacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. Ha bu oran benim işimi görmez. Biraz daha yüksek oran arıyorum diyen kardeşlerimize de ilk yarı 0 şeklinde de değerlendirebilirler. İlk yarı 0 açılan oran 1.70'lerdeydi yanılmıyorsam. 1.73 evet. Benim burada ana tercihim 2.5 gol altı yönünde. Biraz daha oran yükseltmek isteyenler de ilk yarı 0 olarak değerlendirebilir. Son maçımız Romanya İzlanda mücadelesi. Yani bu mücadelede arkadaşlar ben Romanya'dan bir galibiyet bekliyorum. İşin açıkçası. Romanya galibiyetine açılan oran 1.43. Hepinizin de malumu İzlanda bir jenerasyon değişikliğine gitti. Ki bunu daha önceki programlarımızda da çok kez söyledik. Artık 35 yaş ve üzeri futbolcular yani emekli oldular. Bazıları milli takımı bıraktı. Faal futbola devam etse de Bu yeni jenerasyonun da arkadaşlar çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Hatta oynadıkları şöyle göstereyim son 5 mücadeleyi. Sadece bir Liechtenstein galibiyeti dışında galibiyetleri yok. Burada Romanya'ya karşı işleri hiç de kolay olmayacak. Ben uzun lafın kısası burada Romanya'dan bir galibiyet bekliyorum. Maç sonu bir açılan oran 1.43. Yine benim gibi düşünüyorsanız kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 11 Kasım günü 6 müsabakayla karşınızda olduk. Dediğim gibi önceki videoyu silmek zorunda kaldık. Sesle alakalı bir problem varmış. Bizi arkadaşlar uyardılar mesaj atarak. Gerçekten ara ara ses kesintileri ve kopmalar yaşanıyordu videoda. Bu şekilde attık arkadaşlar. Umarım bu videoda da problem olmaz ki biz o problemi de gidereceğiz. Herkese bol şans dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.